Ameliyat saat yirmi üç otuz sularında başladı ve tüm kardiyoloji ekibimiz, kalp damar cerrahi ekibimiz buradaydı. Maalesef hayati bizim kalpten çıkan en büyük ana damarın yırtılması büyük bir ameliyat. Bizim kalp hastalıkları içerisindeki en büyük ameliyatlarımızdan biri. O yüzden hastamızın hayati tehlikesi halen devam ediyor. Ameliyatı uzun bir ameliyat, yedi sekiz saat sürecek bir ameliyat.
Şimdi Pervin Hanım dedi ki aşağı kadar yırtılmış. Ne kadar santimlik bir yırtıktan bahsediyoruz?
E, santim olarak bir şey söylemem güç ama bizim tip bir dediğimiz ana damarın başlangıcından e, tıbbi olarak biz ona arkus aorta diyoruz. Tip bir diseksiyon dediğimiz e, tıbbi terminolojisi tip bir diseksiyon bizim için e, en büyük diseksiyon tiplerinden bir tanesi.
O yüzden bu kadar uzun sürüyor, değil mi?
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.